Yatırımlarımız, ilk yaptığımız yatırımımız e, filtre üretimi üzerineydi. İkinci yaptığımız lojistik ve e, paketleme bölümünü yaptık. Şimdi orayı bitirmek üzereyiz. Aşağı yukarı bir on bin metrekarelik, on üç bin paletlik bir lojistik alanı yapıldı. Aynı zamanda üretilen malların bütün dağılımı o lojistik merkezinden yapılıyor. Hani e, yakında bir tane daha yatırımımız olacak. Hani onu bekliyoruz işte onaylarını, marka değerlerini vesairelerini hepsini bekliyoruz. Bunlar bittikten sonra nasip olursa bir tane daha bir işletme kuracağız Çardak'ta.
Peki efendim, e, Çardak Or- Organize Sanayi Bölgesi'nde yatırım yapmaktan memnun musunuz? Onu sorayım.
Çok çok memnunuz. Niye çok çok memnunuz? Çünkü burada bir yüz dönüm yer almaya kalksak, yani bunu e, nereden on dört milyon dolara çıkıyor işi inşaatıyla vesaireyle. Bu on dört milyonu biz e, yani ödemeye başladık. altmış yaşımıza kadar ödeye, taksidi sürer. Ödeyebilir miyiz, ödeyemeyiz miyiz? Bu ayrı bir şey. Ama Çardak'ta hazır altyapısı bitmiş, e, her şey bitmiş. Sadece inşaatı, dümdüz arazi, inşaatını e, para harcayıp hem de mütevazı bir fiyata yapmakta çok mutluyuz tabii ki, yani oraya gitmekte. Biraz ulaşım sıkıntımız var sadece. Ulaşım sıkıntımız şurada. E, Mavi Yaka'da hiçbir sorunumuz yok. Bol işçi var ama Beyaz Yaka'da sıkıntılar çekiyoruz. Bunu herkes biliyor tabii ki. Hani bütün Türkiye'nin çektiği Beyaz Yaka. Bunu da bir esasında banliyö hattı yapılsa beş duraklı hem havalimanına hem mesela daha önce biz çünkü bunu fizibilitesini üç beş bir kaba çalışmasını yaptık. Günde kırk bin yolcu çekebiliyoruz. Hani bunu bir hareketlendirirsek Çardak yani vazgeçilmez ve mükemmel bir organize olur.